1931 yılında Aldous Huxley, Cesur Yeni Dünya romanında bize 600 yıl sonrasını teknoloji ve zevkle yönetilen bir distopyayı anlatmıştı. Ama sonra, sadece 27 yıl sonra 1958'de bu kez bir kurgu olmayan devam kitabıyla karşımıza çıktı ve şok edici bir uyarıda bulundu. İşte bu çalışmada Huxley'nin kendi kehanetinin neden bu kadar hızlı bir şekilde kapımıza dayandığını düşündüğünü mercek altına alacağız.
İşte Huxley'nin bakış açısındaki o inanılmaz değişim. 1931'de daha çok vaktimiz var diye düşünüyordu. O anlattığı kabus çok ama çok uzak bir gelecekteydi. Fakat 1958'e geldiğimizde tonu tamamen değişmişti. Kehanetlerim, diyordu, düşündüğümden çok daha erken gerçekleşiyor. O uzak kabus artık köşeyi dönünce bizi bekliyordu.
Peki, sadece 27 yıl içinde ne değişmişti? Huxley'i bu kadar endişelendiren, kendi öngörüsünün adeta hızlandığını görmesine neden olan şey neydi? İşte bu Huxley'nin bütün analizinin temelindeki kilit soru. Hadi gelin bu sorunun peşine düşelim.
Huxley'e göre özgürlüğe yönelik en büyük tehdit öyle tek bir diktatörden falan gelmiyordu. Hayır, asıl tehlike toplumu yavaş yavaş kontrole doğru iten devasa, görünmez güçlerdi. O bunlara dünyamızı şekillendiren kişisiz güçler adını veriyordu. Şimdi bakalım neymiş bu güçler?
Huxley'nin teşhisi netti. Özgürlüğün iki büyük düşmanı vardı. Aşırı nüfus ve aşırı örgütlenme. Ona göre bu ikisi bireysel özgürlüğü sistematik olarak eriten ve totaliter bir yönetime zemin hazırlayan en temel faktörlerdi.
İşte size Huxley'i dehşete düşüren bir rakam. 43 milyon. Bu 1958 yılında dünyanın sadece bir yıldaki nüfus artışıydı. Bu ne demek biliyor musunuz? Gezegenin nüfusunun 50 yıldan kısa bir sürede ikiye katlanması demek. Huxley için bu, kaynaklar ve toplumsal düzen üzerinde korkunç bir baskı anlamına geliyordu. Huxley'nin mantık zinciri aslında oldukça basit ve bir o kadar da ürkütücüydü. Şöyle ki, aşırı nüfus kaynaklar üzerinde baskı yaratır. Bu durum ekonomik güvensizliğe ve toplumsal huzursuzluğa yol açar. Peki kriz anlarında ne olur? Merkezi hükümetler daha fazla güç ve denetim yetkisi ister. Sonuç? Özellikle demokrasinin zayıf olduğu yerlerde bu artan güç kolayca totaliter bir kontrole dönüşür.
Gelelim ikinci büyük güce, aşırı örgütlenme. Teknolojinin ilerlemesi ve seri üretimle birlikte ekonomik ve politik güç giderek daha az sayıda insanın elinde toplanmaya başladı. Huxley bu gruba iktidar seçkinleri diyor. Bu seçkinler sadece ekonomiyi değil, kitle iletişim araçlarını da kontrol ederek milyonlarca insanın ne düşüneceğini, ne hissedeceğini etkileyebiliyorlar.
Peki bu kadar örgütlü, bu kadar düzenli bir toplumda yaşamanın bireye faturası ne? Huxley bu durumu psikiyatri Erich Fromm'dan yaptığı bir alıntıyla özetliyor. Birey, uyum sağlamanın bedelini giderek artan zihinsel hastalıklarla ödeyen bir otomata dönüşüyor. Yani devasal bir makinenin küçük bir dişlisi olmanın psikolojik bir bedeli var.
Huxley'nin analizinin ikinci bölümü bu kontrolün nasıl uygulandığına odaklanıyor. Yani bizi baskılayan o büyük güçlerden, şimdi de özgürlüğümüzden kendi rızamızla nasıl vazgeçtiğimizi sağlayan zihin kontrolü sanatlarına geçiyoruz. Genelde totaliter kontrol denince aklımıza George Orwell'ın 1984 romanı gelir, değil mi? Yani korkuyla, acıyla, cezayla yönetim. Ama Huxley'nin Cesur Yeni Dünyası bambaşka, çok daha kurnazca bir yöntem öneriyor. Zevkle, keyifle, manipülasyonla kontrol. Huxley'e göre insanları köleliklerini sevmeye ikna etmek, onları zorla itaat ettirmekten çok daha kalıcı ve etkili bir yöntem. İşte bütün meselenin kilit noktası bu. Huxley diyor ki, istediğiniz davranışı ödülle pekiştirmek, istemediğiniz davranışı cezalandırmaktan çok daha etkili bir kontrol yöntemidir. Ceza belki bir davranışı geçici olarak durdurur ama ödül ve manipülasyon kişinin kendi iç motivasyonlarını şekillendirir ve onu sistemin gönüllü bir parçası haline getirir. Huxley, Hitler gibi demagogların kitleleri nasıl manipüle ettiğini incelerken sürü zehirlenmesi diye bir tabir kullanıyor. Bu ne demek? Büyük kalabalıklar bir araya geldiğinde bireyler akıl yürütme ve sorumluluk duygularını kaybederler. Artık tek bir birey değil, sürünün bir parçasıdırlar ve dışarıdan gelen telkinlere son derece açık hale gelirler. Huxley, Hitler'in propaganda yöntemlerini adeta bir reçete gibi sıralıyor. Bakın bu yöntemler hiç de akla mantığa hitap etmiyor. Tam tersine doğrudan duygulara ve bilinç dışına oynuyor. Her zaman sistematik olarak tek taraflı ol. Mantığa değil, duygulara seslen. Basit sloganları durmadan tekrarla ve en önemlisi rakiplerinle asla tartışma, onlara sadece saldır. Hitler'e göre kitleler her zaman saldırgan olanın haklı olduğuna inanmaya meyillidir. Peki, bu akıl dışı propaganda sadece diktatörlüklere mi özgü bir şey? Huxley'e göre hiç de değil. Demokrasilerde bu işin çok daha kibar, çok daha rafine bir versiyonu var. Satış sanatları, yani hepimizin bildiği adıyla reklamcılık. Huxley'nin şu sözü modern reklamcılığın bütün sırrını ortaya döküyor aslında. Biz artık portakal değil, dirim satın alıyoruz. Biz sadece bir araba değil, prestij satın alıyoruz. Reklamcılık, rasyonel ihtiyaçlarımızla değil, en derin arzularımıza, korkularımıza ve bilinç dışı dürtülerimize seslenir. Bir ürünü bir duyguyla, bir statüyle veya bir hayalle ilişkilendirir. Bütün bunlar bizi en can alıcı soruya getiriyor. Peki ya bugün? Huxley'nin bunca yıl önce yaptığı uyarılar bizim yaşadığımız dünyada ne kadar geçerli? Ve geldik Huxley'nin belki de en tüyler ürpertici kehanetine. Ona göre özgürlüğe yönelik en büyük tehdit demir yumruklu baskıcı bir rejim olmayabilir. Aksine asıl tehlike, insanları siyasi ve sosyal gerçeklerden uzaklaştıran, dikkatlerini dağıtan o bitmek bilmeyen eğlence akışıdır. Belki de günümüzdeki o sonsuz sosyal medya akışı gibi.
Huxley'e göre durmaksızın sunulan bu dikkat dağıtıcı şeyler bir tür halkın afyonu gibi işleyerek bizi pasif ve daha kolay kontrol edilebilir hale getirir. Huxley'nin uyarısı netti. Hakikat alakasızlık denizinde boğulup gidecek. Bu analizden çıkarmamız gereken en önemli ders belki de bu. Kendimize şu soruyu sormalıyız. Peki, bugün içinde yüzdüğümüz o deniz hangisi? Algoritmaların bize sürekli sunduğu bu içerik okyanusu gerçekten önemli olanı görmemizi engelliyor mu? İşte bu Huxley'nin bize 60 yıl öncesinden miras bıraktığı ve bugün her zamankinden daha geçerli olan bir soru.